Anne düştü.
Değerli yoldaşlar, geçen yıl bugün erdemli mücadelemizin erdemini ona hiç yakışmayan bir ölümle kaybettik. O zemheri ikliminde kar altından fışkıran ve bahara selam duran bir kardelen çiçeğiydi. O umutlarımızı tüketmeye kalkanlar karşısında umudumuzun direnciydi. O hani dost yanlısı denir ya, hani candan yürekten sevdalıdır bağlı olduğuna denir ya, hani tuttu mu bırakmaz, sımsıkı sarılır sevdiğine denir ya, o tam böyle biriydi. O tam bir eski zaman devrimcisiydi. O bizlere bu dünyada sömürünün olmadığı, ezme ezilme ilişkilerinin olmadığı, insanın insan gibi özgürce insana dair insan halleriyle yaşayabildiği bir dünya özlemi mücadelesinin bayrağını bıraktı. Herkes gördü ki deniz mavisi gözleriyle genç bedenler onun bıraktığı bu ideali kararlılıkla, inançla, bağlılıkla taşımaya devam ediyorlar. Yanı başında onun doğup büyüdüğü topraklarda çok sonraki yıllarda doğup büyümüş ve onun sevdasına ortak olmuş genç bir yoldaşı yatıyor. Hepimizin yoldaşı Umut Yoldaş onun bayrağını cezaevlerinde, idam sehpalarında, işkencehanelerde yere düşürmedi. O bayrağı taşıyan deniz mavisi gülüşlü genç yoldaşlarımızdan birisiydi.
Biz şimdi Erdem yoldaşın mezarı başında biliyoruz ki onlar bizden arkada bıraktıkları mücadelelerini yere düşürmeden, boyun eğmeden bu dünya, yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek sürdürmemizi bekliyorlar. Ve biz bugün burada toplanan hem kendi yaştaşı yoldaşları hem gencecik onun sevdasına ortak olan yoldaşları bu bayrağı yere düşürmeme konusunda bir kez daha onun mezarı başında söz veriyoruz, and içiyoruz. Değerli yoldaşlar, bugün haramiler saltanatını sürdürüyor dünyanın her köşesinde. Hani alladılar pulladılar. Bu dediler sosyalizm dedikleri, bunların savundukları köhnemiş, artık miadını doldurmuş bir düşüncedir. Artık bunun için mücadele etmek, bunun için sevda yollarına düşmek gereksizdir dediler. Ama çok geçmedi. Onların neoliberalizm dediği, onların sömürü, ezme, ezilme ilişkilerini meşrulaştırmaya çalıştıkları bu sistem çok geçmeden tuzla buz oldu. Önce KB'lerinde tuzla buz oldu. Önce Amerika Birleşik Devletleri'nde tuzla buz oldu. Şimdi onların ideologları bile hep birlikte, onların din adamları bile hep birlikte Marx'ın haklı olduğunu haykırıyorlar. Erdem yoldaşın, Marx'ın, Lenin'in yolundaki yürüyüşünün haklı, meşru ve bir gün gerçek olacağının kanıtı belki o göremedi ama onun ölümünden sonra herkese ayan beyan gösterilmiş oldu. Değerli yoldaşlar, <clears throat> insanlığın tarih öncesini bırakıp insanlık tarihinin yapıcıları olan bizler Yoldaşımızın başında söz veriyoruz ki, and içiyoruz ki bu bayrak yere düşmeyecek. O rahat uyusun. Şimdi buradan yoldaşları olarak biz ona sesleniyoruz. O bizi duyuyor. O belki görünüşte sert, mazlumların yanında yumuşak olan yüreğiyle ama zalimlere karşı acımasız olan tutumu ve tavrıyla şimdi bizim sesimize ses oluyor. Bahar geldiğinde, yeryüzü aşkın yüzü olduğunda, yeryüzünde ezme ezilme ilişkileri, sömürü ilişkileri kalmadığında, o büyük günde ortak dillerimizle, kimliklerimizle, dağlarda özgürlük türkülerini söyleyenlerimizle, fabrikalarda işgalleri gerçekleştirenlerle, omuz omuza bizimle halaya duracak o büyük gün yaklaşıyor yoldaşlığım. O büyük günü hep birlikte sana, senin huzurunda and içeriz ki birlikte kutlayacağız zafer günlerini. Sen rahat uyu, sen huzurlu uyu, sen yoldaşlarının kalbinin yanında kalbini durdurmaya devam et. Biz senin mücadelenin karşısında bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.
Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Yaşasın devrim ve sosyalizm!